Herkese merhaba, herkese günaydın. Sabahın sekizinde bu videoyu çekiyorum. O yüzden günaydın diyorum. Siz tabii günün ilerleyen saatlerinde izliyor olabilirsiniz. Bugün değişik bir deneyim yaşamak istedim. Random oyuncularla bir galeon da bakalım ee, bir tale, Tall Tale mı ne? Onun ee, hikayesini, hikaye yapmak istedim. Ee, bakalım ne kadar başarılı olacağız. Bakalım ne tale'mış bunun adı? Voyage for the Shrouder. Shroud, Shroudbreaker, pardon, yanlış okudum. Ee, şimdi adayı lootladık. Galeon'a bindik. dört kişiyiz. Bir Fransız, bir Alman, bir Rus var. Temel fıkralarına benzedi durum. Bakalım başımıza <laughs> neler gelecek görelim. <laughs> Ama çok komik bir maceraya atılacakmışız gibi hissediyorum ama bakalım. Evet, gemimiz hareketlendi. Şu an gidiyoruz. Left diyor. Oğlum pusula söylesene, pusula. Left ne demek ya? Gemi denizde left mi olurmuş? Ya west dersin, east dersin, north dersin, northwest dersin. Ne bileyim yani. Left ne? Right, left, right, left. Bakalım başımıza neler gelecek. Hadi izleyelim bakalım. Siz izliyorsunuz da gerçi. <laughs> Ben oynuyorum. Bakalım gülerek nasıl oynayacağız bu oyunu. Evet, ilk adamıza geldik. Adada defineyi aradık. Ee, fakat <laughs> bizim iki tayfa oyundan çıktı biliyorsunuz. Yeni iki tayfa geldi. Bir tanesi gemide e, durmuş müzik çalıyor. Bir tanesi şeyde e, geziniyor adada. Yani bulmacayı çözdüm. Hazineyi buldum. Şimdi hazineyi gemiye götürüyoruz. Bu arada tail'i yapmıyoruz. Yani ya kimse anlamıyor tail olayından. Aa. Yes yes, dur nasıl yapayım bunu? Arkadaşlar video kesik kesik oluyor. Kusura bakmayın. İkinci haritayı bulduk. İkinci haritanın da şu an son parçasındayız. Mesela diyor ki the test, the, the chest is close at the painted tale diyor. Yani resimlerle çizilmiş bir hikayenin oradaymış ama ha, canavar falan varmış hikayede. But you are not done. Nerede olabilir ki bu? Yani bir hikaye arayacağız resimlerle. Ne yapıyorsun oğlum ya? Sen çok boş bir adamsın. Böyle boş boş gezme sen. Ee, bir resim şeyi arayacağız adada. Bu arada herkes beni bekliyor. Yani sanki geminin kaptanı benmişim. Hani benden şey bekliyorlar gibi.
Emir bekliyorlar gibi. Baksana hepsi peşimde. <laughs> Hani böyle büyük ördek gider ya, arkadan küçük ördekler gider. Aynı meseleyi şu an yaşıyorum. Neyse şu adada hızlıca bir check yapalım. Nerede olabilir bu resim? Monstrous. Aslında bu Google'lanabilir çünkü bu adada muhtemelen hani çok fazla öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Buralarda yok. Acaba aa, şurada ateş var. Evet, benim ben bunu Google'lamak istiyorum. Biz bunu biz bunu bulamayacağız. Yani tek başıma aradığım için bulamayacağız. Bütün şeyler ee, farklı noktalara baksalar aslında rahat buluruz da. Daha kolay buluruz da kimse bakmıyor. Sadece ben araştırıyorum. Hemen Google'layıp bakalım neredeymiş öğreneyim. Şimdi Google'ladım. Ee, Cave'in yakınında bir yerdeymiş. Ee, şimdi tekrar Cave'i arıyorum. Kaybettim. Cave'i bulup göreve devam edeceğim de Cave nerede? Şu bir şey, aha, yakmıştık burada. Tamam. Bir dakika. Bunun, ah, şurada. Tamam, buldum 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 buldum. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Diyor ki buradan North, North East'e beş adım diyor. North yok böyle. bir, iki, üç, dört, beş. Yazayım da heriflere.
Yine harit-, ikinci haritayı da ben buldum. Bu işlerde gitgide ustalaşıyorum. Oynadıkça aslında gerçekten harita bulmak o kadar kolaylaşıyor ki bazı anlamadığınız şeyler olursa mesela direkt Google'a yazın. Çünkü adalardaki bazı şekiller, e, değişmiyor yerleri. O yüzden bazı oyuncular bu şeyleri, e, ne oluyor lan?
Åh. Jeg er nødt.
E, bazı işte bu öz, resimlerin falan yerlerini gösteriyorlar YouTube'da. Onları takip edebilirsiniz. Hani böyle illaki aa işte İngilizcem kötü bilmem ne değil. Adayı bulmanız yeterli. Adayı bulduktan sonra zaten Google olsun, YouTube olsun yardım ederler. Sıkıntı yok. Bulursunuz bir şekilde. De böyle yabancılarla takılmak biraz zor oluyormuş. Hele ki konuşma olmadığı zaman biraz zor oluyormuş. Ben daha eğlenceli geçer diye düşündüm. Hiç eğlenceli geçmedi yani. Oğlum dur ya, manyak manyak işler yapma ya. Bir de troll çıktı bir tane salak. Şu muydu gemiden hiç ayrılmayan? Ya gemiden ayrılmaması aslında güzel bir şey. Şöyle e, gemiyi kolaçan ediyor. Sonuçta şu an birileri bizim gemiye saldırabilir. Bunun bir garantisi yok. Yes. İkinci chest'imizi de bulduk. Seeking knowledge hidden in the last spotted haunted Crescent Isle. Crescent Isle. Aha da şurası. West. West'e doğru yolumuzu alıyoruz. Bakalım o adada başımıza neler gelecek. Şu ana kadar temiziz. Hiç e, şey gelmedi. Ama hani ben isterdim ki diğer oyuncuların da biraz oyunu bilmesini. Ama bilmiyorlar. Haritaları tek başıma buldum. Ya ben de bilmeseydim. Çıkardık o zaman, başka oyuna girerdik ya. Sıkıntı mı? Geçeyim şöyle dümene.
Nå er det veldig stille. Ja.
Uuu, ne süründüm be. Oha, gemi o kadar uzakta ki.
Ne oluyoruz lan? Şanslıyım ki hemen buldum e, iskeletleri. Çünkü bazen gerçekten çok zor oluyor. Şu çıkmadan şunları. Lan ne vuruyorum? Shotgun'la bir de. Bunlar hep bana mı vuruyor? Güzel. Bayrakları kapayaylardı. İyilerdi. İyiydi de. Hayır, bunlar şey. Ulan sizin durmanız gerekmiyor mu? Hay sıçayım, sıkıştım. Help. Alın lan. Lan niye yanmıyor bu? Alın lan. Alın lan. Oğlum vursanıza. Vur şuna da vur. Ha. Oh, vallahi zordu ha. Dur.
Okey şıkıdı. Herkes multiplayer.
Aa sıçayım. Şeyler geldi.
Nasıl çalışıyor?
Çekil oradan, çekil oradan.
Sea of Thieves. Peki şık şık Şey ona kullanmışlarına izleyin. İşte. Şekilde. Yapma.
Buna ne yapacağız ya? Good job. Ha. Oğlum niye böyle yakından vuruyorsun lan? Ne acayip bir adam bu ya. <laughs> Hep gidip yakından vuruyor ya.
Yalnız hala kaptan çıkmadı korsan. Bu kadar uzun sürüyor muydu bu event? Fuck. Abi sen de gelsene be kardeşim ya. Hay sıçayım ya. Biraz ee, <laughs> mama alıp da geri geleceğim. Burada biraz sıkıntı var. Mermi de bitti. Bu Heland ne yapıyor acaba? Onu da çok merak ediyorum. Ha, gemiyi yakınlaştırıyor. Okey, tamam, sorun değil. Şuradan biraz şey alacağım. Ee, meyve alacağım. Bir de e, asıl mesele top alacağım. Aa, yanan top alayım abi. Yakayım onu ya da neyse ya. Şimdi yakarsam bize de bulaşır.
Okey. Bir tanesi bitti.
I think we need a little bit.
Okey. Başka ne var? Geliyorum. Bu da bitti. Bu da bitti. Güzel. Aldık. Başka galiba kaldı mı? Ee, Bounty, Village, Bounty. Dur bakayım. Nasıl açıyorduk lan? Abi o kadar şey oldum ki artık beynim gitti ki. Kaptan Plunders Parkı, Kaptan Pinter Plumber bilmem kim.
Uh.
Valla galiba bunlar. İki tane olması gerekiyor. Adaya geldik. Her şeyi sattık. Çok da bir şey elde edemedik ama e, değişik bir deneyim oldu. Benim açımdan çok değişik bir deneyim oldu. Demek ki her zaman tek oynamamıza gerek yok. Random oyuncularda da bazen iyi oyuncular çıkabiliyor. Bu videoyu da burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar.